İklimler günümüzde on kat hızlı değişiyor. Bazı tahminlere göre iki bin elli yılında Kuzey Kutbu kış mevsiminde buz tutmayacak. iki bin yetmiş beş yılında Hollanda ve Bangladeş gibi birçok kıyı ülkesini sular basmış olacak. Hatta iki bin otuzda Arktik Okyanusu üzerinde buzulların yok olacağını düşünenler bile var. Bazı iyimser bilim adamlarına göre buzulların erimesine beş bin yıl daha var. beş bin yıl sonra dünyadaki bütün buzullar eriyecek ve dünyanın ortalama sıcaklığı yirmi yedi derece olacak. iki bin on sekizde dünyanın ortalama sıcaklığı on dört virgül doksan altı dereceydi. Dünya yakın bir gelecekte sular altında kalabilir. Ama bunun ne zaman, hangi ölçüde ve hangi hızda olacağını hiç kimse bilmiyor. Dünyanın doğal kliması Antarktika her geçen gün eriyor. Kendimiz için olmasa bile gelecek nesiller için elimizi taşın altına koymamız şart. Dünyanın yüzde yetmişi sularla kaplı. Yaklaşık bir milyar üç yüz seksen altı milyon kilometre küp. Bu suların yüzde doksan yedi virgül beşi tuzlu su. Yani insan tüketimi için uygun değil. Tatlı suların da yüzde altmış sekizini buzullar oluşturuyor. Tatlı su buzullarının yüzde doksan sekizi Grönland ve Antarktika'da yer alıyor. Doğal bir işleyişte buzulların tamamen erimesi yüz binlerce yıl alır. Ama insanlığın dünyaya verdiği zarar yüzünden çok daha hızlı eriyor ve okyanuslara karışıyor. Kaynaklar azalırken talep aksi yönde sürekli artıyor. Çünkü durdurulamaz bir artış içindeyiz. iki bin elli yılına kadar suya olan talep yüzde elli beş artış gösterecek. Tatlı suyun yüzde yetmişi tarımda kullanılıyor. Gıda üretiminin artan nüfusu beslemek için iki bin otuz beşe kadar yüzde altmış dokuz artması bekleniyor. Bu korkunç bir oran. Ayrıca elektrik enerjisi üretiminde soğutucu olarak da su kullanılıyor ve bu enerji talebinin de yüzde yirmi oranında artması bekleniyor. Kötü gidişatının sebebi belli. Artan nüfus ve küresel ısınma. NASA'nın hazırladığı bir rapora göre tatlı su kaynaklarının yeniden oluşma süreci bizim tüketim hızımızın çok gerisinde. Buzulların yok olması sadece dünya üstündeki beyaz ışığın sönmesi ya da buzul canlılarının yok olması anlamına gelmiyor. Etkileri insan kudretinin müdahale edemeyeceği boyutlarda. Son otuz yılın verileri incelendiğinde en büyük erimenin günümüzde meydana geldiği görülüyor. Gezegenimiz ısınıyor. Buzullar bu küresel değişimden etkilenip eriyorlar. Buna bağlı olarak deniz seviyeleri yükseliyor. Bu durumdan en çok kıyı şehirleri etkilenecek. Sular altında kalmaları oldukça muhtemel. Sadece iki bin beş yılında beş yüz on altı kilometre küp buzul eridi ve su oldu. Yalnızca Los Angeles şehri yılda bir nokta altı kilometre küp temiz su tüketiyor. Peki önlenemez erime artışının sebebi sadece küresel ısınma mı? Elbette değil. Dünyanın iklimi sürekli değişiyor. Sıcaklıkların düştüğü, buzulların dünyaya egemen olduğu buzul çağları yaşandı. Buzulların eriyip okyanus sularını yükselttiği buzullar arası dönemler yaşandı. dört buçuk milyar yıllık dünya tarihi eşsiz deneyimlerin merkezi oldu.
Bu değişimlerin sebebi dünyanın güneş etrafındaki dönüşü. yüz bin yıllık dönemde önce daire yakın bir dönüş içindeyken daha sonra esneyerek oval bir şekil almış, sonra tekrar daire şekline dönmüştür. Elips şekildeyken güneşten milyonlarca kilometre uzaklaştığımız için güneş ışınları dünyaya daha az ulaştı ve buzul çağı yaşandı. Günümüzde yörüngemiz elips değil, dairesel bir dönüş içerisinde. Şu an daha sıcak bir buzullar arası dönemdeyiz. bir virgül üç milyon kilometre karelik Grönland'ın buz kalınlığı iki virgül dört kilometre ve bu buzullar hızla eriyor. bin dokuz yüz doksandan bu yana Grönland'ın kış sıcaklığı dokuz derece arttı. on yıl önce oranla bugün üç kat daha hızlı eriyor. Grönland'da sadece bir günde eriyen su on milyonluk şehre bir yıl yetebilir. Dünya hayranlık uyandıran bir denge içinde. Kıyılarda eriyen buzlar yükseklere yağan kar sayesinde kaybettiğini hep telafi etti. Ta ki günümüze kadar. Bu denge artık bozuldu. Şu an kaybettiği miktarı telafi edemiyor. Antarktika, Grönland'ın on bir katı daha büyük. Buradaki buz kütlesi dünyadaki temiz suların yüzde yetmişini oluşturuyor. Tamamen eridiğinde küresel deniz seviyesi elli ile yetmiş metre arasında yükselecek. on bin yıllık buzul kütlesi Larsen B üç hafta içinde eriyerek kayboldu. Antarktika'yı çevreleyen suların sıcaklığı da arttı. Su ısıyı havadan yirmi beş kat daha iyi iletir. Daha sıcak olan sular buz kütlelerinin temelini eritiyor. Antarktika her sene kırk bir kilometre küplük buz kaybediyor. Bunun sebebi dünyanın doğal ritminin insan eliyle değiştirilmesi. Buz katmanlarına baktığınızda yaşını, kuraklık dönemlerini, hatta hava şartlarını öğrenebilirsiniz. Adeta atmosferin aynası gibidirler. Geçmiş dönemlerle günümüzü kıyaslarsak bu felaketin sebebini anlayabiliriz. Katmanlar karbondioksit miktarının sürekli arttığını gösteriyor. Karbondioksit başlıca sera gazlarından. Atmosferdeki karbondioksit oranı arttıkça havada ısınıyor. bin sekiz yüz ellideki sanayi devriminden bu yana karbondioksit doğal işleyişin dışında artıyor. Fosil yakıt tüketiyor ve ağaçları kesiyoruz. Bu da sonumuzu yaklaştırıyor. Emisyonu azaltamazsak elli yıl içinde karbondioksit oranı yüzde otuz artmış olacak. Ortalama sıcaklıkta tam altı derece artacak. yüz yıl içinde birçok metropol sular altında kalabilir. Bunun sebebi birçok insanın uzakta olduğu için kendisini etkilemeyeceğini düşündüğü buzullar.
Birkaç derecelik ısı artışı bile insan toplumlarında ve ekosistemlerinde büyük etki yaratabilir. Isınma dünyanın kendini kurtaramayacağı seviyelere ulaşabilir. Sadece üç metrelik su yükselişi bile New York şehrinin büyük kısmını sular altında bırakmaya yetecek. Dünya nüfusunun üçte ikisi kıyıya yüz metre uzaklıkta yaşıyor. Bu buzul felaket en çok onları etkileyecek. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada. Türkiye'de beş insandan birinin yaşadığı İstanbul ve birçok il kötü bir senaryoyla burun buruna kalabilir. Dünya beklenmeyen iklim değişimlerine karşı birçok yedek plana sahip. Onlardan bir tanesi de buzullar kozu. Buzullar dünyayı soğuk tutan doğal armağanlardan bir tanesi. Dünya daha önce acil durumlarda buzullar hamlesini yapardı. Ama artık bu hamlesini yapamayacak. Çünkü insanoğlu bu kozu dünyanın elinden aldı. Eğer buzullar erirse güneş ışığını yansıtacak buz miktarı azalır. Okyanuslar bundan etkilenir ve soğutma etkisi azalır. Dünyanın birden fazla başrolü var ve hepsi de birbiriyle muntazam bir bağlantı içerisinde. Ne kadar çok buz erirse o kadar güneş ısısı dünyaya hapsolur. Bu da daha fazla buz erimesine yol açar. Güneş ışığının geri yansıtılma miktarı büyük bir öneme sahip. Dünya kocaman bir kartopu olsaydı güneş ışınlarının yüzde sekseni geri yansıtılabilirdi. Dünyadaki en iyi yansıtıcı buzullar. Okyanuslar ise güneş ışığının çoğunu emer. Buzullar eridiğinde sahne en kötü yansıtıcı olan okyanuslara kalmış olacak. Ve okyanuslar bu filmin kötü adamı. Deniz sıcaklığının artması kasırgaları güçlendirir. Denizden çıkan buhar kasırgalar için enerji görevini üstlenir. Bu da şiddetli kasırgalar yaratır. Dünya ısısı artarsa buharlaşma da artar, bu da daha kurak bir dünya demek. En kötü senaryoda bir günde üç iklim yaşanabilir. Okyanuslardaki asit oranları yükselir ve deniz canlıları için tehlike sinyalleri çalar. Su sıkıntısı bazı tarihçilere göre savaşa yol açabilir. Doktor Peter Engelke'e göre de su sıkıntısı Suriye'deki iç savaşın bir diğer nedeni. Suriye iki bin yedi iki bin on yılları arasında en vurucu kuraklığı yaşadı. Yüz binler büyük şehirlere taşındı. Avustralya bin dokuz yüz doksan yedi iki bin dokuz yılları arasında en kurak dönemini yaşadı. Ama tasarladıkları çözüm programı sayesinde bundan etkilenmediler. Çünkü Dünya Bankası su uygulamaları programıyla suyu parayla satıp tüketim oranlarını tam tamına yüzde elli düşürdüler. İsrail atık su arıtma tesisi sayesinde yüz kırk milyon metreküp su üretiyor ve bunu tarımda kullanıyor. Ayrıca içme suyunun yarısından fazlasını da deniz suyunu tuzdan arındırarak sağlıyor.
Bugün harekete geçilirse buna bir dur diyebiliriz. Grönland'a yağan kurşun miktarı devasa oranda arttı. Sanayi devrimiyle birlikte aküler ve boyalar için kurşun kullanmaya başladık. Bu kurşun Grönland'a kadar ulaştı. Daha sonra buna benzin dahil oldu. Artık kentler boya, benzin, akü fabrikasına döndü. Eğer kurşunu temizleyebilirsek önemli bir yol kat etmiş olacağız. Rüzgar ve güneş enerjisine yönelip sera gazı emisyonlarını düşürürsek atmosferi temizleyebiliriz. Bu dünya büyük bir armağan ve bizlerin şu an için buradan daha iyi bir gezegen bulması çok zor. Yuvamıza hak ettiği değeri vermek ve bu kısa süreli yaşamda iyi bir misafir olmak insanlığın görevi.